Selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Halkalı Güvercin Pazarı'ndayız arkadaşlar. iki üç hafta oldu sanırım Halkalı'ya gelmemiştik. Bayağıdır gelmemiştik. Bunu böyle arsa, arsada gördüm. Halkalı'da her şey mevcut. Muhabbeti de tavuğu da hepsi bir yerde. Bunu böyle göstererek başlamak istedim. Kanala abone olmayan arkadaşlar kanala abone olup bir yorum bir beğeni yaparlarsa, bizleri desteklerlerse çok seviniriz. İnşallah bayağı yorulduk arkadaşlar. Ramazan bitiyor. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Hafta içi Kadir Gecesi herkesin kandili mübarek olsun diyelim şimdiden. Edirne Kapı'da söylemiştik ama bir de Halkalı'da da tekrarlayalım. Bu ne kadar bu horoz kardeşim? Bu horoz senin mi delikanlı? Ha, sahibi, sahibi bayağı uzaktaymış. Birkaç tane bunu gösteriş olarak koydu demek ki. Biz gene çekebildiğimiz şuradan çekerek arkadaşlar bir iki hafta daha idare edin. Biraz görsel yapacağız bu aralar. Dolapçı mı abi o ya?
Bu dolapçı. Makedon dolar.
Dönek.
Ha, Makedon dönüyor.
Dönek. Ne kadar abi o?
O otuz lira ya. Ayağında bir sıkıntısı var o yüzden.
otuz kırk lira. Şişmiş azıcık.
He, ben pazar günü çalışmıyorum ki.
Bereketli olsun abi, kolay gelsin. Kırmızı olanlar ne abicim böyle?
Hangileri abi?
Şu, şunlar?
Bunlar Bursa abi.
Bursa. Ne kadar o Bursalar?
yüz yirmi lira abi.
Takım yüz yirmi lira. Arka tepeler kelebek mi? Van Mardin'i. Onlar ne kadar abi? Maşallah. Van Mardinler'de iki yüz liraymış arkadaşlar. Bereketli olsun reis. Evet, az önce dedim. Hepsi İsveç horozu mu diyorlar.
Bunlar ne kumrusu diye geçiyor reis?
Abi Sivas kumrusu.
Sivas kumrusu.
Gülen kumru.
Gülen kumru. Ne kadar bunlar?
Tanesi yüz lira abi.
Tane yüz lira. Nasıl ötüşleri nasıl?
Buyur abi.
Güzelmiş. Ötüşleri nasıl dedim de direkt kendisi öttü zaten.
Selamun aleyküm. Samet ne haber?
Aleykümselam abi, iş gülüyor seni sormalı.
Şükür hamdolsun.
Gözünün ortasına bir tane vuracaksın. Başka bir şey yok.
Paşa, bunlar dişi mi erkek mi?
Buyur abi. Çift abi. Bir tanesi de yavrusu.
Yavrusuymuş o biri.
Ha, bana iki tane dişi lazım ya.
Bir tanesi yok.
Ne istiyorsun üçüne?
Ben olsam
Bir dişi bir erkek var abi. Abi üçüne üç yüz elli abi.
Bana fazla.
Sen ne veriyorsun abi?
Yok bu tip ya. Şu üçü kumru.
Lan ne güzel ötüyor ya. Ötüyor mu diye sordum. Sanki anladı dediğimi ötmeye başladı az önce.
Ya ben de üç, üç takım diye aldım. İkisi takım, ikisi erkek çıktı.
He.
Bunlar takım abi.
İki erkeğe dişi lazım. Ben çok uygun aldım paşa. Şimdi benim söyleyeceğim fiyat sana ters gelir. Yani ben takım takım yüz liraya aldım.
İyi almış.
Diyorum ya. Ay yüz liraya da veririm ha istersen iki erkeği. <laughs>
Neyse, kolay gelsin reis. Çok güzel de sesleri var.
Hoş geldin Ali abi, nasılsın?
Aslında her kümese bir tane atacaksın. Kümeste ötsün.
Yumurtlayacak, yumurtlayacak var, takımlar var. Bir de bizim Şakir var.
Normalde uçanlar da var böyle ufak ufak ama.
O Şakir abi. O felaket Şakir bak.
Bu Macarlar ne kadar Hakan abi?
Üç tanesi iki yüz abi.
Üç tanesi iki yüz.
Kırmızılar var iki yüz. Çam kanatlar var üç tane. Bir tane.
Kırmızı baskalar.
Hı hı.
Kırmızı baskalar iki yüz.
Altta dönekler var, dolapçılar var.
Döne, altta da varmış. Ne kadar dolapçılar?
Dolapçılar otuzdan başlıyor abi.
Dolapçı.
Dönekler abi tane elli, paçalı dönekler.
Dolapçılar otuz.
Kelebekler var.
Kelebekler otuz. Paça dönekler kırk lira diyor.
Burada Mardinler var.
Yok yok yok.
Allah aşkına, Allah herkese versin.
Amin, daha çok daha çok versin. Onlara geleceğim, şu muhabbetleri merak ettim Hakan abi. Bunlar ne kadar?
Abi bak bu Şakir'dir bu. Bu her türlü hareketi yapar. O da yavrudur.
Allah Allah. Beyaz mı Şakir?
Evet kaçırırsın yavrum. Ben sana vereyim söyle. Sen söyle, kaçırma, dikkat et. Beyaz Şakir. Hangisi soruyorsun? Yavruyu mu? Mavi, alttaki mavi yavrucunu mu?
Aynen aynen abi.
seksen kardeşim o. Bak o da onun bir üst kardeştir. Bak onlar Rainbow, haberin olsun.
Abi onları biliyorum. Bir de damızlık şeyleri var.
Tamam biliyorsun şey yani. Biliyorsun sen Rainbow kuş.
seksen liraymış. Bunlar yavruluktan artık çıkmış neredeyse.
Alacaksan hemen ayarlayayım sana.
Onlar Rambo.
Yağmurluktan çıkmış neredeyse bunlar.
Biliyorsun ama
Bu mantarlı olan ne böyle abi ya?
İsrail o.
Şuna bak ya.
İsrail abi.
Ne kadar Hakan abi o?
Abi hayırlı işler. Allah, Allah razı olsun abi. Efendim abi.
Ne kadar abi?
İsrail yetmiş abi. Postalar abi yirmi beş. Mülemez iki yüz abi. Orijinal mülemez bir kuş. Evet, adamın isim markası her şeyi vardır abi. Orijinal kuş mülemez.
Aynen.
Orijinal mülemez var. Dişidir.
Dişi.
Dişi abi.
Dişi mülemez iki yüz liraymış. Bunlar da maviler yirmi beş lira arkadaşlar.
Buyur abim.
O anaçlar takım muhabbetler.
Takım abi. Sağ ol baba, Allah razı olsun. Bu takım, bu takım.
Aleykümselam. Takımlar ne kadar oluyor abi?
üç yüz abi.
Takımlar üç yüz lira. Hazır takım arkadaşlar.
Baksana yumurtlayacak hatta.
Yani yine. Şimdi bir tane.
Burada yuvasına giriyor.
Hakan abi bereketli olsun abi inşallah.
Abi Allah razı olsun cümlemiz abi. Herkese Allah bereket versin.
Allah kolaylık versin.
Senin ağzına sağlık.
Allah razı olsun abi.
Nefret ediyorum. Ne diyorum bak?
Bazı yerde böyle güzel insanlar tek tek hepsinin fiyatını sormaya çalışan. Bazen de arkadaşlar görüyorsunuz.
Kandırmaktan başka bir şey değil.
Eline gelecek.
Tezgaha gittiğimiz zaman tezgahta farklı fiyatlar söyleyen arkadaşlar da oluyor. Yapacak bir şey yok.
Sen akşama kadar boş
Yılmadan yıkılmadan gene devam edeceğiz inşallah.
Hani Mira yok.
Ya bizi de çek usta, bizi de çek.
Ha, ondan sonra sarılarla uğraş.
Geçen çekmiştik, adam diyor ki senin tespihin çıkmış, sen çıkmamışsın.
Sen <laughs> Abi sen izin verdikten sonra biz çekeriz, sıkıntı yok.
Yani çekecek kardeşim.
Ve üretim mi yapıyorsun?
Evet.
Ne kadar taneleri? Bunlar yavru sanırım.
Taneleri elli milyon, yüz milyon öyle gidiyor.
elli milyon, yüz milyon.
Evet.
Şöyle görün arkadaşlar.
Daha Artvin Şavşat'a gönderiyoruz yavruları.
Artvin'e.
Şavşat'a gidiyor, evet.
Şavşat'a. Maşallah arkadaşlar. Abinin ben telefonunu alayım. Gene almak isteyen ne tarafta yer abi senin? Yer ne tarafta?
Halkalı'da.
Halkalı'da. Halkalı'da yakın olup da almak isteyen abi, arkadaşlar abiye ulaşabilir. Numara var mı? Numara verelim mi? Vermek ister misin?
Numara versen de sıfır beş yüz otuz dört
sıfır beş yüz otuz dört
yirmi yedi on dört
iki yüz yetmiş bir iki yüz yetmiş bir on dört
üç yetmiş üç yetmiş işte.
kırk üç yetmiş kırk üç yetmiş arkadaşlar.
Öyle.
<laughs> Siz çözün. Abime oradan ulaşabilirsiniz. elli liradan başlıyor diyor.
Yakın olursa kapıya teslimatımız da var. Yakın olursa yani arabayla gidip gelmemiz olur.
Yakın olursa da diyor arabaya da girip götürme olursa da teslim oluruz diyor.
Kafesi de veriyoruz.
Şöyle güzel abimi görün, bereketli olun.
Kafes de yüz elli milyon.
Kafeste yüz elli milyon. Kafes de var ayrıyeten.
Evde var kafeste de.
Ha, kafes de varmış. Kafeste de
Kullanılmış kafes. Ne oluyor?
kullanılmış kafesler de var diyor. İsteyenler isteyen bereketli olsun abi inşallah.
Limoni baskalar. Ne kadar limonlar reis? Takım iki yüz lira limonlar.
Sen şimdi bunu YouTube'a mı atıyorsun abi?
Aynen abi, YouTube'a. Yarın akşam Samet Mert. Şurada şöyle Mardinler var. Halkalı zaten arkadaşlar Mardin'le ünlendi diyelim. Genelde Mardin besleyen arkadaşlar daha çok da. Burada tezgahta da kimse yok. Biri, biri ufak arkadaşlar, biri büyük. Her tarafta da şuradan ortaya doğru, bu tarafta güneş var arkadaşlar. Sıcak var aşırı derecede. Ondan dolayı fazla bir yoğunluk yok. Orta taraf boş gibi duruyor ama bayağı yoğun aslında. Siyahlar resasi mi oluyordu abi? Şu arkadakiler.
Evet.
Ne kadar onlar Ümit abi?
Yok, otuz milyon, kırk milyon, elli milyon değişiyor kuşuna göre de onların çifti yüz milyon.
Ne diyor ya? Bunlar yüz milyonmuş arkadaş. Yine uygun abi, yüz lira.
Biz de uygun biliyorsun, biz uyguna veririz.
Aynen öyle. Az daha açık olsa kağıt mavi olacakmış tamamen.
Ama bu kuş çok güzel.
Yukarı doğru gidiyor. Oynar. Oynar, hiç zorlama abi.
Oynuyor oynuyor.
O belli zaten. Anlay anlayan, anlayan kişi ayağına baktığı zaman anlar abi zaten. Buradakiler gene otuz kırk liradan başlıyor Ümit abi.
otuz lira, kırk lira, elli lira öyle gidiyor. Hep buralar komple öyle. Bizim biliyorsun iki tezgah.
Mardin kuşu hem de hepsi de oyunlu arkadaş. Oynamazsa Ümit abi de burada her hafta.
Vardı. Iraklar vardı şeyinkiler. Hobidaşlar T V. Metin Ceylan'ınkiler sattık burada. beş yüze sattık onları.
Metin ikileri mi?
He, Metin'inkileri sattık.
Metin'e de gideceğiz inşallah ya bayramdan sonra.
İnş, İnşallah, inşallah.
Metin'e de gideceğim bir gün çekim yapmaya.
İnşallah.
Zaten Metin'i benim kanalı izleyen arkadaşlar çoğu biliyor Metin'i. Bayramdan sonra da inşallah ona da bir gün gideceğiz.
İnşallah.
Bereketli olsun diyelim Ümit abi, kolay gelsin.
Sağ olasın kardeşim.
Hırak varmış Metin'in, onları verdik diyor. Demek ki güzel kuş güzel paralar da yapıyor arkadaşlar. Ne kadar olmasa. Evet, limonlere iki yüz elli diyor takımları arkadaşlar.
Şuradan şöyle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Boyalı değil mi o? İyi abi helal. Heh. Orijinalinde ne hünkârı mı abi bu?
Hünkârı geçiyor.
Hünkârı geçiyor. Normal hünkârlar ne kadar?
yüz lira.
Normal Araplar yüz liraymış arkadaşlar. Bu da çikolatası mı oluyor abi?
Evet.
Heh, daha iyi oldu. Rahat hareket eder. Bereketli olsun abi, kolay gelsin.
Gönderim yapılır ha.
Daha önce numara almıştım ben senden değil mi?
Evet. Evet.
Bir daha istersen söyle belki sıfır beş yüz kırk beş üç yüz yirmi yirmi otuz sekiz Sefaköy'de gönderim de her türlü yaparım diyor abi.
Şöyle beş, beş yüz kırk beş üç yüz yirmi yirmi otuz sekiz Sefaköy'de yerimiz. Evet. Gönderim yapılır.
Daha da başka
Gül kurusu var. Gül kurusu var.
gül,
Ondan sonra e, çam kabuğu var.
gül kuruları ne kadar?
Onların fiyatları e, tane dört yüz lira. Boğma kuşlar var.
Ka-, şey,
Tanesi bir buçuk lira.
gene kuyruklar pare, pareli oluyor ama.
Hünkârı boğma. Boğma diye geçiyor.
Boğma bu
Onlar daha güzel, daha orijinal, daha iyi.
modern diyorlar şimdi.
Mo- modern değil, boğma.
Ya boğmalar biliyorum.
Kafa kısmı siyah, vücut kısmı değişik renkler.
Tamam.
Siyah beyazı var, kırmızısı var.
Değişik renkleri. Onlar değişiyor arkadaşlar.
He he, boğma dersen he, atarım, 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 video atarım.
Ya iste, isteyene fotoğraf atarsın abi. Oradan fotoğraf, video. Yani aynen daha, daha güzel olur. Daha netleşmiş olur.
Evet. Mesela böyle bir mavimiz var.
Bu ne kadar mesela?
Bu iki yüz elli lira. Erkek mavi. Çok güzel bir kuş. Orijinal. Fareli.
Evet, kuyruk fareleri de var.
Sefaköy'de Mert Oto. Tamirciyiz biz. Herkes tanır. Gelsin sorsunlar.
Sefaköy'de Mert Oto'ymuş arkadaşlar.
Evet. Evet. Adresimiz belli. Telefonumuzu da verdik. Gönderim de yaparız.
Gönderim de yapıyor. Her kolaylığı yaptın abi, daha ne olacak?
Evet, evet.
Bereketli olsun inşallah.
Geçen hafta mesela Kahramanmaraş'a gönderdik bir çift. Çam kabuğundan. Telefon açtı, dedi Allah razı olsun senden. Yani önemli olan bu arkadaşlık, dostluk bizim için.
İşte ay, ay, aynen öyle abi.
Maddiyat ikinci planda kalıyor.
Aynen öyle. Yani memnun kaldıktan sonra sen paranın ayrını, o kuşun ayrını görecek en güzeli.
Evet. Aynen, aynen.
Yani dostluk, dostluk en, en güzeli bir de.
Tabii önemli olan o. Arıyor, soruyor, herhangi bir problem olduğunda yardımcı oluyorum.
Yani en güzeli abi.
Elimden geldiği kadar.
Bereketli olsun inşallah abi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin. Şuradan arkadaşlar Nur abinin tezgahı.
Şöyle gümüş kuyruklar var. Lahorlar var. Lahorlar erkektir herhalde. Şunlardan çok vardı herhalde. Bunları sattık Nur abi. Sarı kanat. Bunlar Polonya herhalde. Bunlar gerçekten de mükemmel. yüz elli lira mı ne diyorlardı arkadaşlar buna? Bunlardan bir abi de vardı. Hepsi aynı boysa şimdi soracağım. Gerçekten de boy olarak. Çık bakayım lan önden. Yani Lahor'un ne kadar büyük olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Lahor normalde büyük kuştur. Yani dikildiği zaman Lahor'u geçecek neredeyse. Bu bahsettiğim Polonyalardan mı? Onlar değil mi?
Bunlar şey, e, Lahor ve Ha, Polonya, Polonya, Polonya.
Yok yok. Sarı kanatlar o bahsettiğiniz değil mi?
Ha. Yavru kızması bunlar da.
Evet arkadaşlar, buna yavru kuzması bir de. Bunlardan isteyen arkadaşlara yardımcı oluruz her türlü. Hepsinden hiç sıkıntı olmaz. Bunlarda renk seçenekleri de vardı abi de kümeste.
Kendi.
Eğer bitmediyse oradan da yardımcı olurum yani elimden geldiği kadar. yüz elli lira diyordu. iki yüz, yüz elli iki yüz mü diyordu?
yüz lira, postalar yüz lira. Lahorlar yüz elli.
Lahorlar yüz elli liraymış. Kostümler ne kadar abi?
Kostümler karışık. yüz elli liradan başlıyor, beş yüze kadar var.
Kostümler de yüz elli.
beş yüz.
Ey maşallah. Kafayı görüyorsunuz, kınayı görüyorsunuz arkadaşlar. Tepe de on numara. Aha. Direkt kaçak geldi bak, görüyor musun? <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bunlardan da isteyen olursa Nur abiye yardımcı oluruz. Nur abi buradan aklıma gelmişken şimdi aklıma geldi. Trenle nasıl gelinir buraya? İzleyen bir abimiz sormuş da. Trenle buraya gelme şansı var mı?
Var.
Nasıl gelecek? Veya hangi minibüs?
Çekmeceye gelecek. Küçük çekmeceden arabalar var. Halkalı'dan da var buraya. Var, var.
Halkalı'dan buraya var mı? Papaz Köprüsü'ne var yani.
Var.
Tamam arkadaşlar, onu da öğrenmiş olduk.
Halkalı'dan Yeni Bosna'ya var.
Şeyden, trenden.
Evet, tren o, al, oradan inecek.
Karşıdan gelecek.
Ha, karşıdan mı?
Karşıdan gelecek. Maltepe'den mi? Pendik Maltepe'de de herhalde.
Trenle yine
Trenle geliyorum dedi. Tren direkt var dedi ama karşıdan gelen tren hangisi abi?
var küçük çekmece. Halkalı'ya gidiyor.
Halk, Halkalı işte oradan nasıl gelecek?
Tuzla'ya kadar gidiyor buradan.
Ha ha aynen o. Oradan nasıl gelecek Halkalı'dan?
Minibüsler var buraya.
Var mı?
Var. Yeni Bosna minibüsüne binecek.
Yeni Bosna minibüsler varmış. Evet arkadaşlar.
Tuzla'ya kadar gidiyor.
Halkalı güvercin pazarının da sonuna gelelim. Burası da bayağı kalabalık. Çekmediklerimiz de var. Ama belki bundan sonra buradan da iki bölüm çıkartırız. Mert Oto. <laughs> Evet, Hünkârcı abi. Mert Oto Sinan, <laughs> Sinan Usta. Belki bundan sonra buradan da iki bölüm çıkartırız. Çünkü bayağı yoğunlaşmaya başladı. Allah kolaylık versin diyelim arkadaşlar. Abone olmayanlar kanala abone olup bir beğeni atarlarsa, bizleri desteklerlerse çok seviniriz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.